Siz bunu sekizle çarpın, onla çarpın. Asıl o zaman karşınıza üç aşağı beş yukarı, o da net olarak söylemeyecek. üç aşağı beş yukarı ne kadar bir vaka var Türkiye'de onu söyleyecek diyor. Milliyet gazetesine geri döndüğümüzde Profesör Doktor Mehmet Ceyhan toplam vaka sayısı için bir yakalanan on kaçan kuralını hesaba katarsak virüsü vücudunda taşıyan ve etrafa bulaştırma potansiyeli olanların milyon bandında olduğunu anlarız ne yazık ki. Ölüm oranları ve yoğun bakımlarda on gün sonra daha yüksek rakamları görmek kaçınılmaz dedi. Şimdi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yani Türkiye'nin haritası tekrar boyanmadı. Yeniden o kırmızı, sarı, turuncu, mavi yeniden boyanmadı ama biz yüz binde kaç vaka var onu dün akşam saatleri itibariyle Sağlık Bakanı'nın açıklamasıyla öğrendik. Türkiye'nin yeni vaka haritası ortaya çıktı. Hemen bir aktaralım. Bu harita üzerinde biraz detaylı şekilde de konuşalım.
Gün gün açıklanan tablo gibi her hafta güncellenen haritada alarm veriyor. İl il vaka sayıları artıyor. yüz binde en çok vaka görülen illerin başını Samsun, İstanbul ve Yalova çekiyor. Vaka sayılarındaki günlük artış haritadaki kaçınılmaz değişiminde habercisiydi aslında. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca haftalık değişimi gösteren o haritayı paylaştı. En çok vaka sayısının görüldüğü iller sıralaması neredeyse aynı bir önceki haritayla. Ancak rakamlar farklı. Örneğin ilk sıradaki Samsun'da vaka sayısı yirmi yirmi altı Mart haritasında yüz binde beş yüz seksen altı idi. Güncel yani yirmi yedi Mart iki Nisan haritasında rakam altı yüz yetmiş sekize yükseldi. En çok vaka sayısıyla ikinci sıradaki mega kentte haftalık tablo ağırlaşıyor. Rakam yüz binde dört yüz birden beş yüz doksan bire çıktı. Listenin üçüncü sırasında Yalova var. Onu Çanakkale ve Kırklareli takip ediyor. Vaka sayısı en düşük olan illerse Şırnak, Hakkari, Şanlıurfa, Van ve Bitlis. Bir önceki hafta en düşük vaka sayısıyla listede olan Bitlis ve Mardin ise bu hafta az da olsa artan vaka sayısıyla ilk beş il arasında yer almadı. Yüksek riskli illerin sayısı da toplam nüfusu da artıyor. Rengi kırmızı illerin nüfus toplamı bir haftada dokuz milyon üç yüz bin kişi arttı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı haritalı paylaşımda bir kez daha durumu lehimize çevirmek elimizde dedi.